Herkese merhaba. Bayramın X günü kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda hayvan sevgi videoları ve araba pov sürüş videoları keyifle izleyebilirsiniz. Kanal hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ne keyifli seyirler.
Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanguru Baba hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba piyasasında nasıl olacak? İşte arabalar fiyatları artacak mı, azalacak mı? Araba alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz. Bir kere araba almaya gittiğimiz zaman arabanın tramer kaydını ve internet adresi üzerinden alıyorsak bunun hatalarını, kusurlarını öğrenmemiz lazım. Değil mi Kanguru Baba?
Doğrudur.
Evet efendim. Şimdi gittik mesela, arabada herhangi bir kusur hiçbir şey yazmamış vatandaş. Oraya gittiğimiz zaman da eksperini yaptırmak zorundayız. Neden eksperini yaptırıyoruz? Çünkü arabanın daha sonra bir sıkıntısı çıkmasın. Ya da Kanguru Baba iyi işini iyi bilen motor ustasına da götürebiliriz. Bir arabanın bir şey aldık, lamba aldık. Araba için lamba aldık bir tane. Bu lambayı arabanın kaportasına tuttukça lamba kaç derece olduğunu gösteriyor. Bu kaportayı kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. O da şimdi ne kadar? 1, 1,5, 2 civarında değil mi o lambalar şey?
Doğrudur.
Metreler. Evet efendim, daha sonra bir motor ustasına götürüp motor ustasından da şeyi gösterebilirsiniz. Arabanın herhangi bir yerinde motorunda kaçak var mı, üfleme var mı, katlama maddesi bulundu mu? Onları öğrenebilirsiniz. Aracı bir 100 kilometre, 120 kilometrede bir deneyin. Aracın herhangi bir yerinde sallanma var mı? Direksiyonu kayıyor mu? Direksiyondan ses geliyor mu? İşte ışıklar yanıyor mu? Şu oluyor mu? Bu oluyor mu? Her tarafını bir incelemeniz lazım. Bir de sizlere altın bir öğüt nedir Kanguru Baba? Bu arabayı kontrol ettiğinizde yanınızda bir adam getirdiyse genelde bu şeyciler oluyor, yancıları oluyor. Değil mi?
Doğru.
Araba satarken. Bu yancılar efendim arabayı alırken sizin kafanız ötüyor, ötüyor, ötüyor.
Doğrudur.
Sen sus, sen sus, sen sus derken diyor böyle. Ondan sonra arabayı size iteliyor. Ondan sonra aracınızda teybi arızalı çıkıyor. Arabanızda gösterge kronometresi arızalı çıkıyor. Full gösteriyor, arızalı oluyor. Bunların hepsini bu yancı var ya, beyninize okuyor. Sen sus, karışma bu kadar. Karıştırmayın. Onu siz susturun ya da ben bu aracı almıyorum de bu şekilde deyin. Aracın kaportasına güzelce bir incelemesini yaptıktan sonra bunları kesinlikle notere gidiyorsunuz. Noterde yeni sistem çıkmış Kanguru Baba.
Doğrudur.
Bu yeni sistemde efendim paranızı bankaya yatırıyorsunuz. Bankadan sizin üzerinize geçtiği zaman banka okey verdikten sonra o şahsın üzerine Geçiş yapılıyor arkadaşlar. Bu da size bir dipnot olarak sunmak istiyorum. Şimdi aracınızı aldığınız zaman kesin bir şöyle bir kafanızda aldığınız kişi nasıl bir insan onu da bilmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle de bir şey çıkmış Kanguru Baba. Şimdi ben X kişiden arabayı almaya gidiyorum. Mesela ne beğendim? Söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Şurada geçen bir araba. Ha, mesela atıyorum.
Hyundai. Hyundai.
Hyundai. Bizim arabadan olsun. Hyundai'yi almaya gittim.
Cüzdanı almamışım ben orada.
Her şey güzel gidiyor arkadaşlar.
Senin cüzdanı. Benim cüzdanı aldım diye kendi cüzdanımı almamışım.
O daha sonra arkadaşlar bu alan kişiye soruyorum.
Para koyduydum.
Diyorum ki fiyatla anlaştık.
Neyse ki.
600 milyona bir tane Blue'ya anlaştık.
Evet. Telefondan çektim.
Vallahi.
Tamam mı? Gidiyorum.
Sen olsan altına sıçar bir daha önce.
Fiyatı, özellikleri, kilometresi her şey hoşuma gitti. Sonra vatandaş bana diyor ki abi diyor Hyundai'yi diyor ben sattım diyor. Sana bir tane diyor Doğan Selex
Oradan nereye gittin?
Şeyden aldım.
vereyim abi diyor. Elimde Doğan Selex var diyor.
Attan okuttum.
Oradan geldin buraya oradan aldın ha.
Sen diyorsun ki abi ben onu almaya gelmiştim. Abi ilan da vermişsin.
Oraya gittin sen.
Hani doğru sen satıcısın.
Attan okuttum sizi.
Abi ben onu sattım diyor. Müşteri çekiyor böyle. Müşteri çekip çarpmaya çalışıyor. Arkadaşlar kesinlikle emin olun. Bu arabanın olup olmadığını söyleyin. Bir de şöyle bir benim de bir 3 kağıda geliyordum.
Sen okudun ne veriyor musun?
Son anda işte iyilerin yaptığımız iyiliklerini artık iyilerin gözü gözü hürmetine o işlerin.
Hı hı.
Şimdi ben bir tane Kango beğendim. Kanguru Baba. Beraber gittik hatta Kanguru Baba'yla.
Doğrudur.
Etimesgut'ta bir tane galericiydi. O da kendisini bilir. Efendim anlaştık. 150 lira dedi. Tamam iyi. Kilometresi düşük. Bir gittik taklalı. Tepesinde macun var. Şu tavan çıtasının olduğu yer var ya, oraya macun çarpmış böyle.
İki kez solucan
Neyse arkadaşlar dedim. Dedim bu neydi böyle? Abi İzmir'den biri kapora attı. Arkadaş dedim ben de geldim, ben de telefonu açtım. Arkadaş kapora attı.
Yalnız taşıyor.
Allah'tan o arabayı almamış.
Simit yemiyorum ki şey.
Alsak başımıza bela olabilir. Motor mu yiyor ne yiyorsa. JTD'deydi değil mi? 2003 model.
Doğru.
Simitçi de pilav simit.
Dediğim gibi çok dikkatli olmanız lazım. Bir dahaki videomuzda da Kanguru Baba araba arızaları. Araba alırken arızalardan hiç arıza olmaması durumunda bile ustacıkların, o sanayideki ustacıkların başımıza iş açtıkları konusunda sizlere değerli bilgiler vereceğim.
Bir de bana ya satmış ya Seyir'den ben bilmiyorsan doğası bir şey yapacak.
Dediğim gibi araç alırken çok dikkatli olmanız lazım.
Evet.
Bini 40'ı 40 yararak alacağız. Zaten para şu anda sıkıntı her yerde. Hani şey çekemiyorlar, kredi çekemiyorlar, araba alamıyor.
Ben babanı tanıyorum, ben seni biliyorum. Alışsın diye.
Çok dikkatli olun arkadaşlar.
O oralı, ben de oralıyım.
Piyasa üçkağıtçı kaynıyor. Dolandırıcı kaynıyor arkadaşlar. Siz siz olun. Güvenli yerlerden alın. Yani güvendiğiniz kişilerden, güvendiğiniz yerlerden alın.
Hanımdan özel değil misin dedi.
Alacağınız kişiyi de şöyle bir araştırın.
Babasın abi
Yani arabasını araştırın. Kendisini adamın bir şey var. Ama dediğim gibi yanda yancı falan varsa bu adamdan uzak durun.
Baban severdi Siirt'te mi doğdu? Evet.
Doğru.
Yancı geliyor abi, sen sus abi, bu fiyatta bu galerici satar.
Siirt.
Bir de onu da çok söylerler. Galerici bu benim arabaya 200 veriyor, 500 veriyor. Git baba oraya ver o zaman.
Baktım nasıl bastı gaza değil mi?
Ben de 475 veriyorum. Zorlayacaksınız böyle.
Ha öyle sikerler araba.
Yancı hemen istemez. Çünkü yancı da 3-5 ateşliyorlar.
Sikerler anne.
Adam diyor ki bir avanağın biri oluyor.
Sikerler araba. Varlıklar varsa sikerler.
Avanak değil mi? Yani safın biri oluyor. Hani böyle konuşamayacak çapta bir insan oluyor. Yanına bir hemen yancı çakıyor.
Yancıya diyor ki abi diyor sen şu fiyatı şöyle ayarla. 5 lira 10 lira sana bu araba gidik zaten diyor. Yanındaki adam dil döküyor, dil döküyor, dil döküyor arkadaşlar. O kötü arabayı o kişiye öve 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 bitiremiyor. Ama arkadaşlar siz siz olun, kesinlikle aynen yanınızda bir kişi bulundurun abi. Çünkü ne olur ne olmaz. İti var, kurdu var, dolandırıcı sahtekarı var. Piyasa kaynıyor yani. Adam çağırıyor, çağırdığı arabanın başkası çıkıyor. Adam diyor kusursuz arabam, hiçbir şey yok diyor. Hasarsız, kusursuz, haşa tövbesi, kusursuz bir tek Cenab-ı Hak, Mevla var. Şimdi bu dolandırıcı sahtekarlar da bunu bir bilip, bunu yani bir iş bilip çağırıyorlar adamı. Sonradan bu çıkıyor. Olabilir abi. Yaşını, ya kardeş yaşına göre eğer bu hasarlar çıkıyorsa sen de yaşına göre makul bir ücret isteyeceksin. Sen bir tane Tofaş Doğan Selex'e 150-200 istiyorsun abi. En az 100 milyar da borcu var. Arabanın motoru yapılacak. Ya kardeş sen de onu bir 100 bin lira daha indir. 60'a 70'e 80'e sat. Adam da 100'e yaptırsın. 170-180'e gelsin. E şimdi sen 120'ye verip de böyle yaparsan adam olmuyor. Çoğu yerlerde de böyle şeylere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi araç almak çok sıkıntılı bir işlem. Bu işlemleri yapmak için uğraşmak gerekiyor. Yanınızda bilinçli bir kişinin gitmesi gerekiyor. Yani ben bile 5 senedir araştırıyorum, daha yeni. Ama benim şöyle bir şeyim var. Bunu da ilerleyen videolarda sizlere aktarmak istiyorum değerli dostlar. Araçları alırken Kanguru Baba, bu aracın ustası kendiniz olacaksınız Türkiye'de.
Doğrudur.
Ne dedin kan?
Doğrudur.
Evet arkadaşlar, bu eğer aracın ustası olmazsanız sanayide öpüyorlar abi. Gidiyorsun bir işlemden. Onu bir sonraki videomuzda sanayi videosu olsun mu? Sanayi hakkında yapılan videoları hepsini teker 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 buradan anlatmak istiyorum.
Tabii.
Hangi bu ciciyle çekici bizi öpmeye kalktı. Bir yere gittik, arabanın motoru inecek dedik.
Tabii.
5 senedir kullanıyoruz. Arabanın motoruna tık yok. Allah'a binlerce şükürler olsun. Ama adam ne dedi? Bu motor inecek dedi. Böyle ustalar da var. Bir de bir İvedik'te bir usta vardı. Onun yanına da gittik. Bu arabanın siboplar vuruyor dedi gülüm. Seni de unutmadık. Seni de bir millete bir okuyacağız. Senin yaptığın pislikleri de bir söyleyeceğiz. Ondan sonra vatandaşımız uyanacak arkadaşlar. Eğer uyanmazsanız, böyle kişilerin eline kalırsanız bunlar var ya, soyup soğana çeviriyorlar. Sağlam motoru indirenler mi dersin? Motorda arıza olmayan motoru arıza çeken mi dersin? Her türlü bu sanayi ortamında herkes olabiliyor. Ha, iyileri de var. İyileri buradan tenzih ediyorum. Ama şu ana kadar bana bir iki usta iyi geldi. Bir elektrikçi Murat Usta var şeyde. Sanayide bildiğim. Bir usta daha var. O da neredeydi? Şaşmaz'daydı. O usta da çok iyi.
Geçmez.
Çok temiz usta. Ya para değil, adam parası. İstese ben mesela o adama da söyledim dedim. Usta bunun dedim motorunu şuna burada bir sıkıntı. Yok koçum dedi. Bunun motorunu. Ben bunun motorunun erbabı benim. Ne dedi? Bu işin kralı benim dedi. Yani bu işi bilen adam benim dedi.
Doğru.
Anladınız mı arkadaş? Öyle üçkağıtçı, beşkağıtçı gördüğünüz zaman da arabayı çalıştırıyor. Araba çalışıyor yani. Motorda bir sıkıntı yok. Bilinçsiz adam anladığı andan itibaren soymaya, öpmeye çalışıyorlar. Ben öyle söyleyeyim.
O da ne oluyor? Eskiden ne kadar yaptırıyordu kanguru baba? 10 milyar 20 milyar. Şimdi oldu 100 milyar. Bir 10 milyara bir sıfır daha eklendi değil mi kanguru baba?
Doğrudur.
Ondan dolayı 5'e yaptırıyorsan bir motoru 50'ye yaptırıyorsan şimdi eskiden 5 milyar 10 milyardı bu aracın motor sandık motorlu ıvırını zıvırını yaptırma. Şimdi sana oldu o fiyat. Onun için değerli dostlar bunları muhakkak bilmemiz gerekiyor. Bilinçli olmamız lazım. Araba alırken de kaportayı tavana mavana yapın. Tavanda da şimdi alış satışlar konuşuyoruz ya başıma gel. Şimdi ben gittim arkadaşlar bir tane Milo beğendim. Burada çalışan bir arkadaş, esnaf arkadaş. Ya esnaflığı da yok demek ki. Bu mahallemizde bir esnaf. Neyse arkadaşlar aldım. Dedim ki abi boya temizlik boyası dedi. Almadım. Arabanın fiyatı yüksek geldi. Sonra bir 3-6 sonra komple boya yaptım. Ama boyası da 10 numara böyle parlıyor yanar döner değil mi kanguru baba?
Doğrudur.
Abi bir ne göreyim? Ne göreyim arkadaşlar?
Merhaba dostlar, kanalımıza beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.
6-7 ay sonra bunun tavanı çatlamış değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyecekler.
Videolar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.
Abi alıştırma videosu diyecekler. Alıştırma videosu değil arkadaşlar. Alıştırma videosu değil. Alıştırma boyası değil. Tavandan takla atmış. Anladın mı arkadaşlar? Takla atmış arabayı bize orijinal diye verecekti. O arabayı elimize alsa elimize patlayacak. Alıştırma boyası değil o. Yarım en az bir 2 santim alıştırma macun olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Neyse arkadaşlar bu videoda bizden bu kadar. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hayırlı günler.